Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün yine tekrardan çok güzel bir airdrop videosuyla, içeriğiyle karşınızdayız. Bugün sizler için özel bir airdrop hazırladık. Gate nokta io borsasıyla özel bir işbirliği yapıp sizler için bir ödül istedik ve bu airdrop sayesinde de sizlere gerçekten çok güzel ödüller kazandıracağız. Bunu daha önce de yapmıştık. Şöyle bulayım, üç hafta önce yine Gate nokta io ile çok güzel bir işbirliği düzenlemiştik ve o videomuz sayesinde birçok arkadaşımız gerçekten çok güzel bir ödül miktarına ulaşmıştı. on beş dolar civarı bir ödül kazanmışlardı. Bugün yine buna benzer, hatta aynı tarzda, sadece biraz ödül miktarı farklı. Yine çok güzel bir airdrop düzenledik. Bu videoda detaylarını bulabileceksiniz. Haydi gelin videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Eğer bizi Twitter'dan takip ediyorsanız zaten paylaşımımızı görmüşsünüzdür. Birkaç dakika önce yaptık bu paylaşımı. Çekiliş gönderimizde toplam dört yüz neer token hediye ediyoruz ve bu ödülü biz Gate nokta io işbirliğiyle e, direkt bize ayrılmış bir ödülden sizlere dağıtacağız. Daha doğrusu Gate nokta io dağıtacak. Detaylarına değineceğim ancak şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu airdropları, bu etkinlikleri sizin desteğiniz olmadan asla yapamayız. Siz ne kadar bize destek olursanız, takip edip içeriklerimizi beğenip paylaşırsanız arkadaşlarınızla, bizler de sizden bulduğumuz güç sayesinde daha çok, daha güzel etkinlikler, airdroplar düzenleyebiliriz. Bu yüzden sizden ricamız, eğer içerik hoşunuza gidiyorsa mutlaka kanala abone olup videoya da bir beğeni, bir güzel yorum bırakmayı unutmayınız. Aynı zamanda buradaki diğer airdroplar da hala devam ediyor. Özellikle Bitexen ve M X C hala devam ediyor. Bunlara da katılmayı unutmayınız. Şimdi gelelim bu çekilişe, airdrop'a katılmak için neler yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle bir Gate nokta io hesabınız olması gerekiyor ve bu hesabı buradaki referans linkiyle açmanız gerekiyor. Daha önceden başka linkle açtıysanız sorun yok, yine katılabilirsiniz. Ama şu andan itibaren kayıt olacaksanız bu referans linkini kullanmanız gerekiyor. Bu linke tıkladıktan sonra hem açıklama kısmına bıraktım hem tweette gördüğünüz üzere burada yer alıyor. Burada e-posta ve şifreyle veya telefon numarası ve şifreyle kaydolabilirsiniz. Zaten yönlendirme kimliği bizim size verdiğimiz kod ve bu bir indirimli e, kod aslında. Yani siz bu kodu buraya yazdığınız zaman ömür boyu geçerli bir komisyon indirimi kazanmış olacaksınız. Bundan sonra buradaki gleam nokta io sitesinden sizin için hazırlanmış, bu etkinliğe özel hazırlanmış çekilişin olduğu ekrana geliyorsunuz. Gördüğünüz üzere Gate nokta T R ve Coin Tery işbirliğiyle neer çekilişi burada da yazıyor. Burada farklı e, aşamalar var. Yani farklı e, sizin için hazırlanmış, her birine katıldığınızda ekstra puanlar kazanacağınız farklı aşamalar var. Bunların her birini yaptığınızda bu beş puanlardan alıyorsunuz ve böylece çekilişi kazanma şansınız artmış oluyor. O yüzden hepsini yapabiliyorsanız bence yapın ki kazanma şansınız daha yüksek olsun. Şimdi buraya geldik. Burada bazı şartlar var arkadaşlar. Ödül miktarı zaten burada yazıyor. Burada Eğer daha önce Gate nokta i o'ya kayıtlı olduysanız, yani daha önceden kayıtlıysanız sizin bir Ağustos yirmi dokuz Ağustos tarihinde en az yirmi dolarlık bir spot ticaret işlemi yapmış olmanız gerekiyor. Yani şu anda yapmanız gerekiyor. Ama zaten şu anda yeni kayıt olacaksınız. Bu çekiliş başladıktan sonra ilk defa kayıt olacaksınız. Bu trade şartı aranmıyor. Doğrudan ödülünüzü alabileceksiniz. Bu maddeye dikkat etmek gerekiyor. Bundan sonra arkadaşlar ödüllerinizi alabilmeniz için Gate nokta i o hesabınız olması ve buradaki, daha doğrusu Gate nokta i o'daki U I D'nizi, yani kullanıcı numaranızı gelip buraya girmeniz gerekiyor. Bunu da yapmazsanız eğer ödülü alamazsınız. Çünkü bu ödülü ben göndermiyorum veya kimse göndermiyor. Gate nokta i o tarafından doğrudan cüzdanınıza yatırılıyor. O yüzden mutlaka U I D'nizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki Twitter ve Telegram'daki görevleri de ne kadar çok yaparsanız o kadar çok kazanma şansı elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ödülümüz gerçekten çok güzel. Yani zaten biliyorsunuz hani çok fazla izleyenimiz, takipçimiz yok. Biraz daha kazanma şansınızın yüksek olduğu bir etkinlik. O yüzden kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Buradakileri yapmasanız bile en azından gelin bu Gleam nokta i o sitesinden şu Gate nokta io U I D'nizi bile doldursanız kazanma şansı elde etmiş oluyorsunuz ve bu şans da hiç düşük değil arkadaşlar. O yüzden bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar genel olarak anlatabileceklerimiz bunlar. Tekrar Twitter'a gelip bu detaylara ulaşabilirsiniz. Zaten sık sık bu paylaşımlara devam edeceğiz. Yine hatırlatmak istiyorum. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyor ve devamından da anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Öyleyse bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın. Hoşça kalın.